Ordan Burdan kanalından herkese hayırlı Ramazanlar değerli dostlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi dörde kadar geçerli Migros mutfak ev gereçlerine gelin birlikte bakalım. Lav Tokyo saklama kabı sekiz yüz seksen cc yetmiş T L. Küsuratları yuvarlayacağım. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü sekiz yüz lira. Kiwi çok fonksiyonlu yağsız fritöz üç bin T L. Love Cute Animals karaf tekli elli T L. Viamart Airfry silikon pişirme kabı elli T L. Touch Me dörtlü mantar bardak altlığı seti seksen lira. Sinbo tost makinesi beş yüz T L. Home Basics Wellsoft battaniye yüz altmışa iki yüz santim iki yüz elli lira. Paşabahçe Vita su şişesi beş yüz cc altmış T L. Kiwi yağsız fritöz bin yedi yüz lira. Papilla Ragnar yirmi altı santim genişliğinde tava iki yüz T L. Plus Start Fresh Box üç bölmeli saklama kabı altmış lira. Evon çok amaçlı sprey beş yüz mililitrelik otuz beş T L. Papilla Ragnar yirmi iki santim çapında tencere üç yüz on lira. Arzum Ecomix mikser sekiz yüz lira. Paşabahçe Homemade yağlık sirkelik kırk doksan T L. T V L Home başucu düzenleyici yüz lira. MasterChef mini döküm ürünleri var. Burada da yüz lira tanesi. Keramika seramik kupa kırk üç T L. Love Çeyiz temalı kase tekli on beş T L. Kopman çelik süzgeç yüz seksen lira. Love Pera tereyağlık yetmiş T L. Leva House kare erzak kabı bir buçuk litrelik yetmiş lira. Love Defne saklama kabı üç yüz on beş cc otuz beş T L. Keramika seramik neva çerezlik on santim çapında otuz üç T L. Love Helen meşrubat bardağı ikili altmış T L. Serstil on iki bölmeli dolap içi organizer otuz beş lira. Sinbo saç kurutma makinesi dört yüz lira. Elanor çift kişilik mikrofiber yorgan üç yüz elli T L. Evon papatya yuvarlak saksı otuz beş T L. Viamart soyacak rende seti altmış T L. Metaltex'in buz kalıbı otuz üç lirayken Paşabahçe kahve yanı su bardağı altılı yüz elli T L. Paşabahçe Aware Recycled Basic Kupa ikili yüz on T L. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline tıklayıp tümünü açmayı sakın unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun. Love Frosty dondurmalık otuz beş T L. Touch Me dikdörtgen porselen tabak yüz yetmiş lira. Antonio mikrofiber saç havlusu elli lirayken Love Odin meşrubat bardağı dörtlü set fiyatı yüz doksan T L. Sölingen simli meyve bıçağı üçlü seksen lira. Paşabahçe Snowbox saklama kabı doksan T L. Paşabahçe üçlü Allegra meşrubat bardağı yüz yirmi lirayken Altus'un No Frost buzdolabı on dört bin dokuz yüz lira.
Paşabahçe silikon kapaklı şişe yüz yirmi T L. Arzum dikey süpürge ikisi bir arada bin yüz elli T L. Hover'den dokuz kiloluk çamaşır kurutma makinesi on dört bin lira. V I P Ahmet'ten Ecem peynir saklama kabı bakır renkli altmış T L. Viapot renkli saksı altmış beş lira. Torflower'dan on litrelik çiçek saksı toprağı otuz lira. Cook alüminyum folyo on beş metre uzunluğunda doksan sekiz lira. Vico Yonca Plus üçlü topraklı priz yüz otuz T L. Panasonic'ten beyaz ışık, bu da, e, ampul kırk üç lira. Xiaomi Mi şarj adaptörü yirmi wattlık iki yüz altmış T L. Suave çift taraflı kilim yüz seksene yüz elli santim iki yüz kırk lira. T C L'den kırk inçlik Android televizyon sekiz bin beş yüz lira. Philips One Blade tıraş makinesi altı yüz elli T L. Leva House jel tutuşturucu elli T L. dört el ağaç saplı lüks ızgara seksen lira. R K S X R yirmi beş elektrikli bisiklet yirmi sekiz bin lira. Garden Time'dan mangal kömürü iki kilogramlık doksan T L. Avon bağcıklı silikon minder altmış lira Migros indirimleri arasında. Bu indirimler başladı. on dört Mart'ta başladı. yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak. Tüm bu ürünleri ve daha fazlasını da Migros Sanal Market uygulamasından tıklayıp görebilirsiniz. Cambu borosilikat cezve seksen T L. Viamart sırt kaşıma aleti yirmi üç lira. Gepet Toys dekoratif kitap şeklinde kutu yetmiş lira. Tarım sepeti çiçek açan süs bitkisi besini altmış beş T L. Kiwi dijital mutfak terazisi yüz elli lira. Altus'un bulaşık makinesi var dokuz bin dokuz yüz T L. Joycidea saç kurutma ve şekillendirici makinesi değişik bir ürün bin sekiz yüz T L. Xiaomi Redmi Note on üç cep telefonu da on iki bin lira Migroskop Mart iki bin yirmi dört kataloğunda. Koroplast'ın çift kilitli dondurucu torbası orta boy on iki ile elli altı T L ve son olarak Cook kap bonesi üç boy içinde altı tane var. Fiyatı kırk iki T L. İzleyenlere, videoyu beğenenlere, destek olanlara, yorum yazanlara çok teşekkürler. Diğer kanalımızda diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.